Şimdi üç insanı anlatacak e, Terkoğlu. Hani bazı yayınların böyle yapılma nedenleri vardır ya, o yayının sonunda yani iyi ki o yayını yapmışım e, dersiniz. Buradan öncesini bir tarafa bırakıyorum. Şimdi buradan sonrası için bunu e, söyleyeceğim. E, siz bu ismi rantçılara karşı, İstanbul'un rantını yemeye çalışan akbabalara karşı mücadele ederken izlemiştiniz. Mücadele ederken, izlerken de yüzünde kanlarla izlemiştiniz. Çünkü o rantçıların, akbabaların şiddetine uğramıştı. Ramazan Gülten, İmar ve Şehircilik Daire Başkanı. Hepimizin tanıdığı ama Terkoğlu'nun çok daha yakından tanıdığı gerçekten namuslu bir insan. Hatta memlekette Cumhuriyet nedir'in tam karşılığını e, tarif eden, ifade eden biri. Çünkü yoksul bir ailenin e, çocuğu ve bugün geldiğiniz yerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde önemli bir görevde olan, o görevi de layıkıyla yapmaya çalışan, daha önce çalıştığı her yerde de e, bununla mücadele etmiş, rantla mücadele etmiş bir insan. Bugün cezaevinde, eşi hamile, belki bebeğinin doğumunu bile göremeyecek. Bu insanı bugün cezaevine koyanlar başka bir hayat yaşarken, birazdan anlatacak Terkoğlu ama bunu lütfen unutmayın. Ramazan Gülten bu memlekette Maltepe'nin işte tepelerinde senin de yazında olduğu gibi bir ev alan ve cezaevine girdikten sonra da artık o borçları da ödemek durumunda kaldığı için o evi de satmak zorunda kalan böyle bir bürokrat. Çok namuslu bir e, bürokrat ve bugün cezaevinde olan biri. Bir ikinci ismi de anlatacaksın. O ikinci isim de bir belediye başkanı. O belediye başkanının da rüşvetle, yolsuzlukla suçladıkları belediye başkanı da bankasında sadece üç yüz bin lira para olan, yine ailesinin evinde oturan, eski bir evde oturan bir insan. Ama bugün çıkıp bazı işte itiraflar yapan, her dönemin makbul iş insanları var ya, o iş insanlarından biri. Niye tercih edilir onu da anlamış değilim. Bu da ayrı bir e, muhalefet eleştiri ama yani her dönemin makbul insanı, bütün ihaleleri o alır. Eski dönemin de iyi insanıdır, şimdinin de iyi insanıdır. Hep o zenginleşir. Onlar bazı itiraflarda bulunuyorlar iddialarda. Sonra onlarla beraber çıkıyorlar. Hop belediye A K P'ye geçiyor. Düzenin üç ismi aslında bütün düzeni anlatıyor ama bir ikisi cezaevinde, biri dışarıda.
Evet. Şimdi şöyle, e, ben Türkiye'de yargıyla kavga etmek istemiyorum aslında. İdealimdeki dünyada yargıyla gazetecilerin kavga ettiği düzen değildir. Çünkü adil bir yargı suçluları so- yakalar, soruş, polis yakalar, soruşturur, sorgular, cezaevine atar. Biz de deriz ki biz de o dosyaları okuruz ve haberleştiririz.
Ben iktidarın da muhalefetin de belediyelerinin, bakanlarının, siyasetçilerinin, hatta Cumhurbaşkanlığında çalışanların dahi herkesin, kamunun bir kuruşuna dokunan herkesin hangi görüşten olursa olsun soruşturulabildiği, savcıların onları soruşturduğu, gazetecilerin de bunları sorguladığı bir Türkiye hayal ediyorum. Ama bugünkü Türkiye o Türkiye değil. Bugünkü Türkiye buna dokunmayalım, şuna dokunalım. Buna ellemeyelim, şuna elleyelim. Bunu soruşturmayalım, şunu soruşturalım Türkiye'si bu. İşte bu hikaye o hikayedir. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasında üç tip insan var. Birinci tip iş adamları. Hani anneler böyle söyler ya, oğlum zengin kaçar kurtulur, olan yine sana olur derler ya. Bu iş adamları dikkat edin. Çoğunluğu etkin pişmancı oluyor, hop dışarı çıkıyorlar. Başka işler dönüyor mu orada bilmiyoruz. Ama her zamanki gibi öyle oldu. İki siyasetçiler, siyasetçiler ünlü isimler, bilinen isimler ve bu soruşturmalarda asıl hedef olan isimler aslında. Soruşturmaların hedefi onlar. Üçüncü bir grup var. Bunlar memurlar aslında.
Bürokratlar.
Bürokratlar. Ramazan'da bir devlet memuru biliyorsunuz. İşte ben bu hikayeyi bu üçüncü adı anılmayan ve benim de hani tanıdığım Ramazan üzerinden anlatıyorum. Ama çok ikircikli bir durum göreceksiniz. Nasıl? İşte Ramazan'ın hikayesini anlattım. Yıldız Teknik Üniversitesi Şehir Bölge Plancılığı'nda okudu. Karaman'da yoksul bir ailenin çocuğu olarak geldi oraya. Bodrum katlarda yaşadığını anlattım. Zor şartlarda okuduğunu anlattım. Okudu, devlet memuru oldu. Bakın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde sekiz yıl çalıştı. Orada bile kimse ona herhangi bir şey, Ramazan'a bir şey söylemedi bakın. Bir ithamda bulunmadı. Orada da rantla mücadele etti. Çünkü Şehir Bölge Plancıları Odası'nda bugün en çok içeride olanlar onlar. Tayfun Kahraman'ından işte Buğra Gökçe'ye kadar.
Buğra Gökçe.
Burada görev yaptı, İ B B'de çalışıyordu. Ve bakın Ramazan senin de söylediğin gibi rantla mücadele ederken istese zabıtaya gidin yıkan der. Hayır, ben onların önünde olmalıyım. Ben imar müdürü olarak. Olmalıyım ki bu mücadeleyi onlar daha yalnız hissetmesinler bu mücadele verirken diye düşünen biri o mafya mensupları tarafından suratı kan içinde bırakılarak saldırıyordu. Bugün o mafya mensupları dışarıda şöyle. Dışarıda bugün. Ramazan içeride. Ama ben burada başka bir şeye değineceğim. Biraz önce anlattığım iş adamlarından biri kim? En meşhuru Aziz İhsan Aktaş. Neydi Aziz İhsan Aktaş? Sadece İ B B değil, Beşiktaş'tan itibaren gelen, zamanında A K P'li belediyelerden bir sürü, A K P'li kurumlardan, devlet kurumlarından, bakanlıklardan bir sürü ihale almış.
Böyle zenginleşmiş.
Böyle zenginleşmiş. Sonra gelmiş, belediyelerde, C H P'li belediyelerden ihale almış, zenginleşmiş. Bunlarla ilgili yürütülen soruşturmalar kapsamında cezaevine girmiş ve etkin pişmanlıktan yararlanıp dışarı çıkmış bir isim. Yanlış anlama. Ben he, hepsinin soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Ama şunlara dokunun, bunlara dokunmayıncılar değilim ben. Hepsi soruşturulsun.
Bu Aziz İhsan Aktaş bugün biraz önce söylediğim Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nın tutuklanmasını itiraflarda ya da etkin pişmanlık ifadesinde söyleyen kişi. Ne demişti hatırlayalım. Ben Gazi Osman Paşa'da bir akaryakıt istasyonu yapıyordum. O istasyona elektrik hattı çekilecekti. A K P döneminde başvurdum. Olmadı. C H P tam seçim oldu. C H P'ye geçti. Onlar da bir türlü yapılmayınca öğrendim ki avukat, ortağım gitmiş onlara rüşvet vermiş. O rüşvet sayesinde elektrik hattı bağlanmış dedi ve Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı o ifadenin arkasından tutuklandı. Biraz önce söylediğim gibi ailesinin yanında yaşayan vesaire.
Evet.
O belediyede ne oldu? A K P'ye geçti biliyoruz. Bak bir siyasi operasyon. Ben bugün şunu soruyorum. Ya peki o akaryakıt istasyonunda ne oldu? Yani sahibinin <laughs> ben elektriğini bile rüşvetle bağlattım.
Ben geçtim geçen gün yanından. Tam temin kenarında çalışıyor.
Şu an inşaat devam ediyor. Şimdi size o akaryakıt istasyonunun, yanlış söyledim ben bile, tam, tam adını söyleyeyim. Akaryakıt istasyonu artı alışveriş merkezi. O Aziz İhsan Aktaş'ın nasıl oraya bunu yaptığının hikayesini anlatacağım. Ve o Ramazan'ı bir daha düşündüreceğim size. O bürokratları bir daha düşündüreceğim size. Şöyle anlatayım. Sevgili arkadaşlar, bakın
Murat şöyle yapalım mı?
karayolunda arabayla gidersiniz. Böyle giderken büyük karayollarında yanda böyle cepler falan görürsünüz. Türkiye'deki kanunlar sevgili arkadaşlar, o karayollarının yanındaki arazinin önemli bir bölümünü de karayollarına vermiştir. Niye? Yol genişletme yapılıyor olabilir, bakım çalışmaları için istasyonlar kuruluyor olabilir, dinlenme yerleri yapılıyor olabilir veyahut da yolda mesela tırlar vesaire gibi unsurlar çekilip kenar, kenara trafik güvenliği için dursunlar. Böyle yerler var. Gazi Osman Paşa'da da böyle bir arazi var. Geçmişte tır garajı olarak kullanılıyormuş ama o dönem trafiği çok kötü etkilediği için karayolları bunu değiştirmiş. Orası ne kadar diyeceksiniz arkadaşlar? otuz sekiz dönümlük bir arazi, yani kocaman bir arazi. üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihi ne götüreceğim sizi. üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı İmar Müdürlüğü ekipleri tamamen tesadüf olarak oradan geçerken kontroller yapıyorlar. Hani kaçak göçek şehirde bir şey yapılıyor mu? Ramazan'ın başında olduğu müdürlük. Ya diyor burada biz bir inşaat gördük. Bakın fotoğraflarını çekmişler gidip İmar Müdürlüğü. Bakın fotoğraflar. Bir inşaat gördük. Bu inşaata gittik. Dedik ki altında da yazıyor. Ruhsatınız var mı bu inşaatın? Ruhsatı kim var? Burada fotoğraf çekmişler. Bir ruhsat yok. Bir inşaat ruhsatı olmadığını görmüşler. Sonra bakmışlar. Demişler ki onlar, bakın burada da zaten görülüyor. Burası karayollarının şeyi. Güven Asfalt diye bir şirket var. Burası taşımacılık şirketi. Biz burayı inşa ediyoruz. İnşaat ruhsatımız yok.
Sonra Ramazan demiş ki böyle bir şey nasıl olabilir? Geçelim arkadaşlar. Nasıl olabilir? Tutmuş, bakın, gitmiş. Ya biz burada, biz burada o gün böyle bir çalışma yaptık. Çalışmada böyle bir kaçak inşaat tespit ettik. Bakın Ramazan Gülten imzası. Tamam mı? Bakın otuz sekiz dönümlük. Böyle bir alanda karayolları yol kenarı koruma kuşağı deniyor. Böyle bir yer tespit ettik. Bunu diyor Zabıta Daire Başkanlığı'na ruhsatları yok. Buna gidin müdahale edin diyor. Çünkü kendileri zabıta değil. Geçelim. Arkadaşlar bununla da kalmıyor. Bakın bir devlet bürokratı ne yapabilir? Kaçak bir şey gördüğünde ne yapabilir? Gazi Osman Paşa Belediye Başkanlığı Gazi Osman Paşa'da olduğu için bir de arazinin sahibi karayolları ya. Karayollarına yazı yazmış. Demiş ki biz üç Mayıs'ta gezerken kaçak göçek var mı? Baktık böyle bir yer bulduk. Burası Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin sınırları içinde. Gazi Osman Paşa sana söylüyorum bak burada kaçak bir iş yapılıyor. Karayolları sana haber veriyorum. Burası senin toprağın. Senin toprağın üzerinde böyle bir iş yapılıyor. Adamlar ruhsatsız iş yapıyor. Öğrenin diyor. Bu yazıyı yazmış. Bakın kendi imzası. Geçelim arkadaşlar. Bu da bakın Zabıta Dairesi. Diyor ki biz buraya gittik. Biz buraya gittik. Dedik ki siz burada kaçak iş yapıyor musunuz? Kaçak iş yap, yapıyorsunuz ama adamlar bize ellerindeki belgeyi gösterdiler. Dediler ki ya siz buraya dokunamazsınız. Çünkü karayolları bize buraya böyle bir inşaat izni verdi. Bu işe müdahale edemezsiniz dediler. Yani zabıtanın kendisi de yapacağımız hiçbir şey kalmadı diyorlar. Geçelim arkadaşlar. Bakın o zabıta hiçbir şey yapacağımız hiçbir şey kalmadı diyor ya. Adamların gösterdiği sözleşme. Ben buradan sadece üç sayfasını çıkardım. Adamlar, evet onu anlatacağım.
Orası yap işlet devret miymiş ya?
Adamlar diyorlar ki kardeşimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtası. Siz buna müdahale edemezsiniz. Çünkü karayolları bize yap işlet devretle burayı verdi. Sözleşmenin bakın birinci sayfası bu. Üç sayfasını çıkardım. Bunu niye çıkardım? Bunu bakın on yedi yıllığına verdi. on yedi yıllığına. Bu şirket kimin arkadaşlar? Birazdan geleceğiz. Aziz İhsan Aktaş'ın şirketi, şimdiden söyleyeyim. on yedi yıllığına karayolları o dev araziyi Gazi Osman Paşa'da akaryakıt istasyonu yapsın diye on yedi yıl sonra da devredecek vermiş. Bakın ne kadara vermiş?
yüz kırk yedi milyon. Her yıl.
Hayır. Ee, on dört milyon yüz kırk yedi milyon yedi yüz seksen
E, metrekare başına on dört milyon toplam.
Evet.
Ha.
sekiz bin lira. Bir yıllık. K D V dahil. Arkadaşlar bu parayı bu kadarına vermiş. Doğal olarak zabıta oraya inşaata müdahale etmek için geliyor Ramazan'ın yazısıyla, müdahale edemiyor. Çünkü neden? Adamlar sözleşmeyi gösteriyorlar. Geçelim.
Arkadaşlar bu on beş Mayıs tarihli yazı. Bu on beş Mayıs tarihli Karayolları Genel Müdürlüğü'ne hani yazı yazmış diye ne oluyor burada diye. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na diyor ki kardeşim sen buraya karışamazsın. Burası benim arazim. Ben Aziz İhsan Aktaş'ın şirketi olan Güven Petrol'e buraya akaryakıt istasyonu yapsın diye burayı verdim. on yedi yıllığına kiraladım. Yap işlet devletle kiraladım. Bir de arkadaşlar davet usulü biliyor musunuz ihale?
İnanamıyorum.
Ben bu adamı güvenilir buluyorum, bu işleri yapabilir buluyorum, bu işi becerebilir olarak görüyorum. Devletin toprağını, devletin arazisini bu adama on yedi yıllığına emanet ediyorum. Sen bu işe karışamazsın İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar Müdürü. Sana ne diyor özetle bu yazıda? Geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan sonra e, bir tür çaresiz İ B B hiçbir şey yapamamış. Şimdi arkadaşlar e, bunu da geçelim. Bu önemli değil. Bakın sonrasında bir şey daha olmuş. Rutin kontroller yaparlarken bakın tarih yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte demişler ki ya biz daha önce buraya geldik, kontrol ettik. Bu adamlar bize sözleşme gösterdi. Karayollarına yazı yazdık. Olayda burayı karayollarının Aziz İhsan Aktaş'ın şirketine akaryakıt istasyonu yapsınlar diye devredildiğini öğrendik ama bu adamlar akaryakıt istasyonundan daha fazla bir inşaat yapıyorlar. Bakın not düşmüşler. Başka inşaatlar da yaptıklarını fark ettik. Bakın ne diyor? Şöyle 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 bodrum katları da inşa ediyorlar. Bunlar akaryakıt istasyonundan daha fazla bir iş yapıyorlar burada diye yine bakın keşfediyor imar müdürleri. Geçelim arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmar Müdürü bir daha diyor ki ya siz akaryakıt diye verdiniz ama bu adamlar daha fazla bir inşaat yapıyorlar. Biz bu fazla inşaatı da yakaladık. Haberiniz var mı bundan diye yazı yazmış.
Karayollarına yazıyor.
Karayollarına yazı yazmış. Bakın devletin toprağını, kamunun toprağını korumak için mücadele ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Bu da karayollarından gelen cevap arkadaşlar. Tarih dokuz Ağustos iki bin yirmi dört. Diyor ki biz diyor onlara diyor evet daha önce akaryakıt istasyonu yapsınlar diye vermiştik. Ancak vaziyet planında değişiklik yapıldı. Orası artık sadece yeni vaziyet planı da göndermişler. Akaryakıt istasyonu değil bir de A V M eklendi <laughs> projeye. Alışveriş merkezi de yapacaklar diyor. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Tekrar söylüyorum.
Ya inanılmaz gerçekten.
Karayolları Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı <laughs> Karayolları Genel Müdürlüğü bir tür davetiye usulü ihaleyle on yedi yıllığına Bugün yandaş medya tarafından ya siz bu adamla nasıl ihale verdiniz, nasıl bu adama bilmem ne yaptınız denilen Aziz İhsan Aktaş'a, yolsuzluğun mimarı diye ilan edilen Aziz, Ak- Aziz İhsan Aktaş'a burayı veriyor.
Devletin arazisini peşkeş çekiyor.
Akaryakıt istasyonu değil, yetmiyor, git buraya A V M kur diye de veriyor. Bakın Ramazan Gülten'in mücadelesi bitmiyor. Burada bitti sanabilirsiniz. Artık devlet vermiş, ben daha ne yapayım diye. Geçin. Arkadaşlar yazı yazmış. İki sayfa uzun uzun. Diyor ki siz buraya vermiş olabilirsiniz. Ama hata yapıyorsunuz. Birincisi diyor. Ya gerçekten de belediyenin, devletin yasaları böyle. Karayollarının toprağına karışamıyorsunuz. Oraya yapıyorsa onların toprağı. Yani klasik imar yasalarından farklı. Biliyorum ama diyor yazıda. Bir, her şeyden önce böyle bir inşaat, hangi inşaat yaparsanız yapın, belediyeye haber verme zorunluluğunuz var. Ben kafama göre haber vereceksiniz diyor. Kanun bunu söylüyor. Hiçbir haber vermemişsiniz kimseye diyor. İki, bu mesele akaryakıt istasyonundan alışveriş merkezine evrildiyse bu şehrin bir planı var. Bu ilçenin bir planı var. Yaptığınız alışveriş merkezi buradaki trafiği etkiler, altyapıyı etkiler, her şeyi etkiler. Tabiri caizse bütün planları bozucu niteliktedir. Böyle bir şey yapamazsınız. Çünkü kanun size o araziyi karayollarını iyi kullanabilin diye vermiş. Oradan yeni bir, aslında fiilen ben özetliyorum. Alışveriş merkezleri yapın, bütün şehrin dokusunu değiştirin diye değil.
Evet.
Bunu yapamazsınız diyor. Ve son kertede arkadaşlar geçebiliriz başka. Son kertede Karayolları Genel Müdürü, kardeşim sen bu işe karışamazsın. Biz istediğimizi yaparız, veririz. Senin yetkin buraya kadar deyip yazı yazıyor. Bu kadar. Kalmamış olması lazım başka. Son sözü söyleyeceğim. Arkadaşlar, başından sonuna biz belediyenin, imar müdürünün, bir bürokratın tesadüfen gördüğü bir arazide inşaattan aman buraya kaçak bir şey yapılmasın derken Aziz İhsan Aktaş'ın, yani bugün Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına neden olan, Beşiktaş Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına neden olan, bir sürü insanın tutuklanmasına neden olan, iktidarın da hedefinde olan Aziz İhsan Aktaş'ın aslında karayollarının al sana verelim, buraya akaryakıt istasyonu yap, al sana verelim, buraya alışveriş merkezi yap dediğini keşfediyor ve bunu engellemek için mücadele ediyor. Şimdi bu insan gerçekten bir örgütün üyesi gibi mi davranıyor? Size soruyorum.
Devletin memuru gibi davranıyor.
Yoksa devletin memuru gibi kamunun bir metrekare toprağına kaçak iş yapılmasın diye uğraşan bir insan gibi, gerekirse Karayolları Genel Müdürü Ulaştırma Bakanlığı'yla mücadele eden bir insan gibi mi davranıyor?
Daha büyük bir suçu olabilir mi?
İşte galiba bu anlattığım ikinci şey onun suçu. Bu ama ya suçu dediğimiz tırnak içinde suçu ama gücü yetmiyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Hala bugün işte sen söyledin, geçin oradan. Aziz İhsan Aktaş tutuklanıp içeri girip etkin pişmanlıktan dışarı çıkan bu Aziz İhsan Aktaş'ın inşaatı orada devam ediyor. Ve büyük bir rant merkezi. Arkadaşlar son kertede şuna geleceğim. Bu inşaatın elektrik hattı nasıl çekildiğinin hesabını soran savcılar dönüp de peki bu inşaat nasıl yapıldı? Bu alışveriş merkezi nasıl yapıldı? Bu toprağı ona kim verdi? Karayollarının arazisini kim verdi diye sormadığı müddetçe bu ülkeye hukuk gelmeyecek. Ama bu bunun bedelini ödeyen var. Ramazan gibi. otuz beş haftalık hamile eşi, hiç bir imar müdürü düşünün. Hiçbir mülkiyeti yok. Bir tane Maltepe'nin tepesinde dairesi var. Onu da şimdi satıyor borcundan dolayı. Cezaevine girdikten sonra ailesine yardım için. Bir insan ilk çocuğunu, doğumunu hapishanede öğrenecek, göremeyecek. Belki hapishanede ilk kez kucağına alacak, belki bir görüşte büyütecek. Buna adalet diyen varsa, bunun adalet olduğunu söyleyen varsa, biraz önceki soruları sormayan savcıların getirdiği adaletin hepimizin vicdanındaki adaletle aynı şey olduğunu, aynı kelime olduğunu söyleyen varsa ben buna inanmıyorum. Batsın bu, eğer dünyanın adaleti buysa batsın bu dünya diyorum.
Bir şey soracağım Barış. Yani hani tartışmak için de önemli olduğunu düşünüyorum. Ramazan'ın bebeği e, herhalde üç haftaya kadar belki dünyaya gelecek değil mi yani? E, otuz, otuz, evet o kırk haftaya kadar, yani beş hafta diyeyim, bir ay diyelim.
İşte otuz beş hafta biliyorsunuz, kırk haftaya kadar uzayabiliyor.
Yani Ramazan en azından doğum anına tanıklık edemez mi? Yani bebeğini böyle bir şey olamaz mı?
Evet.
Yapılamaz mı?
Yani o kadar şey ki keş aslında Ramazan'ın dışarıda olması gerektiğini anlatıyorum.
Ya işte geldiğimiz noktaya bak abi.
Ama keşke hadi geldiğimiz nokta en kötünün içerisinde insani bir kırıntı arıyoruz.
Evet.
Evet.
Nasıl hani e, cezaevi içerisinde bir yakınımızın vefatını öğrendiğimizde onu gidip görmemize zaman içinde o mücadelelerle kazanıldı biliyorsun.
Evet. Evet.
Hatırlarsın sen onları.
Biz bu mücadelede verdik.
Verdik on küsür yıl önce. Bugün de belki
Ve tekrarı olamayacak bir anı.
tekrar olamayacak ki riskli de bir hamilelik yaşıyor eşi.
Hamilelik.
O anlarda belki içerideki insanların sadece Ramazan için değil, birçok insan için de bir emsal teşkil edebilecek ama Ramazan bu işin bir sembolü oldu.
Evet.
Bu anı görmesinin imkanının yaratılması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ya kim için gerçek?
Ramazan'ın evladı emin olun babasıyla gurur duyacak.
Evet.
Senin bu anlattığın hikayede de suçsuz yere hapsedilen ve devletin memuru olurken halkın hakkını korumak için hapsedilen bir babanın evladı olmaktan onur duyacak.
Evet.
Ama onu bakın suçluların suçsuzları, masumları yargıladığı bir davalar zinciri bu. Bir operasyon bu. Bunu yapan, buna altına imzası olan herkesin de evlatları bu, bu babalardan gerçekten utanacak yani.